Şimdi efendim yani öyle bir Türkiye ki burası. Şimdi o kurulun kararları Sayın Bakan kendisi söylüyor. Bu kurulda diyor mutabaka sağlarsak bu kanun anlamına gelir. Ben bunu taşırım meclise çıkarırım diyordu.
Evet.
Hatırlarsanız. Ve orada yine burada da konuştuk daha önce. otuz yıldan fazla hizmet olanların biliyorsunuz ikramiye alamıyorlar devlet memurları. Alamıyorlar. Kademeli olarak beş yılında vermek istediler bunlar. Yani otuzu otuz beşe çıkaracaklar kademeli olarak. Anlaştık biliyorsunuz.
Evet.
Ve ilk meclis açılacağında getireceğiz demişlerdi. E getirdiler mi? Hayır, getirmediler. Torba yasalar görüşülürken biz önerge verdirttik. Maalesef hükümet verdiği sözü de tutmadı. Önergelere ret oyu verdi. Ve yine hatırlarsanız iki bin beşten sonra işe giren yaklaşık sekiz yüz bin memur var. Bunlara bir derece verilmesi lazım. Mutabakada vardık. iki bin beşten önceki tüm giren memurlara bir derece verilmişti. Bu derece, bir derece üç yıl hizmet demektir Emre Bey. Memur bunu çok iyi bilir. üç yılı hizmete bedeldir. Paradan çok, kıdem açısından çok önemlidir. Eşitlik adına bu olması lazım. E ne oldu? Bunu da yapmadılar. E, başka ne? İşte yardımcı hizmetler sınıfında ek gösterge yok. Yine şube müdürü ve onun altındaki şef, memur bir ek gösterge adaletsizliği var. İktidar, daire başkanı, il müdürü üstündeki bütün üst düzey yöneticilerin ek göstergelerini düzeltti. Oralarda yeni düzenlemeler yaptı. Ama buralara yapmadı. Bunu da yapacağız diye söz verdiler. Ama bunu da hayata geçirmediler. E başka özel hizmet tazminatı. Düşünebiliyor musunuz? Şefle şube müdürü arasında derin uçurum var. Şube müdürüyle daire başkanı arasında derin uçurum var. Memurla şef arasında hiçbir fark kalmamış. Adama şef demişsiniz, sınav kazandırmışsınız. Özel hizmet tazminatında müthiş uçurum oluşturmuş, haksız uçurum oluşturmuşsunuz. Ya bunları düzeltme sözü verilmiş ve maalesef e, bugüne kadar ayak sürüdüler. Ha şimdi yapabilirler. Neden yapabilirler Emre Bey? Şimdi bu görüştükten sonra biliyorsunuz önümüzdeki yıl Haziran ayında seçim var Türkiye'de.
Evet.
O seçimde ne yapacaklar? İşte bunları yarın belki getirecekler meclise, verdik diyecekler ama ek zam vermek için de ellerinden geleni yapacaklar. Biz ısrarla ek zamı ve yine biliyorsunuz geçtiğimiz yılda konuştuk. Sicil affı da biliyorsunuz vardı. Mutabakatımızdaydı memurlarla ilgili sicil affı. Onu da hayata geçirmediler. Hizmetlilerin kadroya geçirilmesi vardı. O da bekliyor. İşte bazı kamu kurumlarında iki yılda bir hiç olmazsa yükselme sınavı yapılsın talebimiz vardı. Biliyorsunuz hala yükselme sınavı yapmayan kurumlar var.
Evet.
İşte zabit katiplerinin V H K S'ye geçirmesi var. Veri hazırlama işletme kadrosuna mubaşirlerin memur olması var. Hizmetlerin memur olması var. İşte askeri personel ayrıma tabi tutuluyor. Ayrı Disiplin kovuşturması yapılıyor asker gibi. Efendim mesai mefhum olmadan çalıştırılıyor. Bunların düzeltilmesi var. Yine vergi müfettiş yardımcılarına ikinci bir sınav hakkı vermiyorlar. Başka kurumlarda başka müfettiş yardımcılarına veriyorlar. Bunlara vermiyorlar. Bunların gibi çok önemli hele bir konu var. Mesela şimdi kariyer uzmanlıklar var. Birçok kamu kurumunda.
Evet.
Bunu hep biz ne yapıyoruz? Dışarıdan alıyoruz. Ya kardeşim içeride de kariyer uzmanlığı niteliğinde elemanlarınız var. Yüksekokul mezunu. Onlara da bir kontenjan ayırın. Onlar da uzman olsun, kariyer uzmanı olsun. Zaten kurumda çalışıyor, birikimi var, tecrübesi var. Yani bunlara da hak tanıyın. Ee, önemli bir şey kariyer uzmanlığı. Mesela bunlar var. Bunların e, orada görüşülmesi lazım. İşte bunun gibi sorunları biz inşallah yirmi yedisinde tekrar hükümetle görüşeceğiz. Ve Çalışma Bakanımız ve bütün üst düzey bürokratlarımız orada olacak. Bunlarla anlaşabilirsek zaten orada mutabakat sağlanabilirse bu otomatikman meclise getirilebiliyor. Yani iyi niyetli olursa tabii. Ama iyi niyetli olmazlarsa maalesef bu kurulları da işlevsiz hale getiriyorlar. Halbuki bu kurulların kararları bağlayıcı. Aynı bu kurullar toplu sözleşme gibi bağlayıcı. Eğer yetkililer orada mutabakat sağladık dedikleri zaman bunu meclisten çıkarmaları lazım. İşte biz bu süreçte ek zam taleplerimiz, bu memurların bu saymaya çalıştığım önemli sorunlarını orada yine tartışacağız ve bu sorunların çözümü için de e, yine mecliste, alanlarda, meydanlarda olarak, yani ben bir sendikayım. Memurlar kamu sene niye üye oluyor? Diyor ki ey kamu sen diyor, benim şöyle sıkıntılarım var, bunları çöz. Bana ayrıcalık ver demiyor. Yani benim memurum diyor ki ya, eğer benim devletimin gücü, parası, imkanı hakim savcıya bin yüz elli beş lira vermeye yetiyorsa, ha ben adalette çalışıyorum, beraber çalışıyorum diyor. elli bin adalet çalışanı hangi suç işledi diyor. Bize niye yok? Aynı mutfaktayız. Aynı kapıdan girip çıkıyoruz. Beraber hizmet veriyoruz. Yani haklı değil mi? Yani ya da diğer memur demiyor ki ya bana enflasyon farkı niye yok? Yani bak bu hükümetin geldiği günden beri bakanlarının ağzından düşmeyen bir söz var. Biz memurumuzu enflasyona ezdirmeyiz. İşte eziliyoruz. Yani rakamlar ortada. Verdiğiniz yüz yirmi üç liranın karşılığı ortada. O zaman niye verdiğiniz sözü tutun? E biz bir sendikayız. Bunları talep etmeyecek miyiz? E bunları görüşme yoluyla çözemiyorsak ne yapacağız? Eylemle anlatmaya çalışacağız. Kamuoyu oluşturmaya çalışacağız. Televizyonlarda böyle imkan buldukça anlatmaya çalışacağız. Görüşmeler yoluyla anlatmaya çalışacağız. Yani bizim derdimiz ne? Üzüm yemek. Ama üzüm yemek arzumuzu, yani bağcı geliyor, yani üzüm yeme arzumuzu diyor ki hayır size üzüm yok. Ben istediğime üzüm veririm, istediğime vermem. Buradan vatandaşlarımız şunu bilsinler. Gerçekten devletin imkanı yok, kaynağı yoksa bizim, Emre Bey böyle bir talebimiz olmaz. Ama devletin kaynağı var ki hakim savcısına veriyor.
Öğretim görevlilerine veriyor. Var demek ki. Hatta diyor ki benim devletim terör örgütünün yaptığı, yıktığı bütün tahribatın bedelini ben öderim diyor. Öyle demiyor mu? Halbuki ödememesi lazım. Yani kim suç işlemişse, normal bir vatandaş komşunun camını kırarsa bedelini kim öder? Devlet mi öder? Komşu öder. Hukuk devleti böyle. Ama benim ülkemi yöneten diyor ki milyarlarca lira zarara uğramış. Devlet malı yağmalanmış, okulları, binaları yakılmış. Öyle mi? Efendim araçları yakılmış, vatandaşın alışveriş merkezleri yakılmış, yıkılmış. Binlerce insan zarar görmüş. Ve diyor ki benim devletim terör örgütünün yaptığı bunları ben devlet olarak karşılayacağım. Nasıl karşılarsın sen ya? Yani bu milli bir felaket mi? Hani deprem mi oldu da karşılıyorsun? Sel felaketi mi oldu? Kıtlık mı oldu da karşılıyorsun? Yani sel suyu mu götürdü de karşılıyorsun? Ama isterse ülkeyi yönetenler kanunsuz bütçemizden istediği yere kaynak aktarıyor. Ama bizim hakkımız olan bütçeden hakkımızı vermiyor. E bunları söylemeyecek miyiz? Yani bunları vatandaşımıza anlatmayacak mıyız? Şimdi memurlara verilen bu zam, yani yüz yirmi üç lira biliyorsunuz, memur emeklilerine de veriliyor. Sadece onlara yüz kırk lira diye verilmişti hatırlarsanız. Çünkü bir sene önceki enflasyon farkını şey alamadı, emekliler alamadı.
Evet, evet.
E şimdi sadece iki buçuk milyon, hatta iki milyon altı yüz bin memur değil, bir milyon dokuz yüz bin memur emeklisi de enflasyon hak talep ediyor aslında. Farkı talep ediyor. Ek zam. dört buçuk milyon insan. Yani emekliler tabii.
Bir de e, emeklilerin tabii şu sıkıntısı da var. E, ek ödemeler, bu ek göstergeler de yansımıyor aylık ücreti.
E tabii onlar da yansımıyor.
O da büyük bir problem olarak karşımızda.
Yani şimdi diyoruz ki ya elinizi vicdanınıza koyun. dört buçuk milyon insan, memur ve emekli, memur emeklisi şu anda enflasyon altında inim inim inliyor. E verin hakkımızı. Enflasyon farkını bari verin. Yani ek ödeme olarak onu dahi vermiyorlar. Ama diyorlar ki biz efendim Aksaray diye yaptığımız yere istediğimiz parayı harcarız. Efendim göçmenlere istediğimiz parayı harcarız. Terör örgütünün yaptığı tahribatın bedelini hazineden ödetiriz. Hakim savcıya parayı veririz, şuna veririz, buna veririz ama size vermeyiz. Biz adalet istiyoruz. Yani kimse bizi yanlış anlamasın. Kamu olarak biz emeklimizin de hakkını istiyoruz. Asgari ücretliyi de hakkını versinler. Aynı hazineden. Efendim geçinemeyen her kesime adaletli bir şekilde dağıtım yapsınlar. Bizim derdimiz adalet. Ayrımcılık değil. E şimdi servisi birine veriyor memurun, ötekine vermiyor. E bu adaletsizlik, düzeltelim bunu. E bunu istemek kadar ne olabilir?